İhale yolsuzluklarını araştıran savcılara açık mektup. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Polat, Aziz İhsan Aktaş, suç örgütüyle yürütülen soruşturmada gözaltına alınıp tutuklandı. İddia, ihaleye fesat karıştırma. Bu iddia çok ciddi bir iddia. Mutlaka tüm ayrıntılarıyla araştırılıp kamu zararı olup olmadığı net şekilde ortaya koyulmalı. Sadece Beşiktaş için değil, tüm belediyeler için aynı durum söz konusu. Ancak bu noktada uygulamada bir itirazım var. Eski Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Melih Gökçek hakkında yapılan suç duyuruları reddedilirken, Melih Gökçek'in ihaleden sorumlu olmadığı gerekçesiyle reddeden hukuk, söz konusu muhalefet belediyesi olunca tam tersi şekilde işliyor. Mesela Melih Gökçek döneminde Korkut Ata ailesine mensup kişilerin sahip olduğu dokuz şirkete dört yılda üstelik o dönemin parası ile iki yüz elli altı milyon Türk lirası ihale verdi. Gökçek'e tahsis edilen araç bile Korkut Ata üzerine kayıtlıydı. Dönelim Beşiktaş'a yapılan operasyona. Öyle bir suç örgütü ve liderinden bahsediyoruz ki, neredeyse tüm kamu kurumlarından ve A K P'li belediyelerden yüzlerce ihale almış ama muhalefete ait iki belediyede ihaleye fesat karıştırmış, iptal edilen İstanbul seçimi gibi. Aynı zarfta dört pusula olmasına rağmen sadece İ B B Başkanı için kullanılan oylar geçersiz sayılmıştı hatırlarsanız. Burada da durum aynı. İddiaya göre organize bir suç örgütü var. Bu örgüt her yerden ihale alıyor. Ama sadece bir muhalefet belediyesinden aldığı ihaleye fesat karıştırmış. Üstelik delil olarak yer alan Rıza Akpolat'ın araç satışının benzeri Isparta Belediyesi için de geçerli. Isparta Belediyesi A K P'li. İşte böylesi durumlar sonrasında da yapılan tutuklama siyasi bir tutuklama mı sorusunun sorulmasına sebebiyet veriyor. Öyle ya, savcılık kamu zararını ve bu hususta yapılan ihbarı değerlendirip araştırmış ve soruşturmasını derinleştirip operasyon yapmış. Cumhurbaşkanı yaptığı konuşmada ne dedi? Turpun büyüğü heybede dedi. Heybede olanları hatırlatmak istiyorum sayın savcılara. Ve sizlere tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. İstanbul Başakşehir birinci kısım altı yüz elli dokuz ada bir parsel yetmiş sekiz bin yedi yüz yetmiş beş metrekarelik bir arazi var. Bu arazinin yarı hissesi Nurol İnşaat Ticaret A Ş adına kayıtlı iken yedi Ocak iki bin on altı tarihinde yarı hisseyi kırk dokuz buçuk milyon T L bedel ile Atmaca Gayrimenkul A Ş adlı firma aldı.
Aynı arazinin diğer yarı hissesi de Mesa Mesken Sanayi A Ş'ye ait iken M F A İnşaat Sanayi L T D, Ş T tarafından satın alındı. Ne var bunda diyorsunuz? Atmaca, gayrimenkul A Ş parselin yarısını kırk dokuz buçuk milyon T L'ye alırken araziyi aldıktan sadece dört gün sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Kiptaş A Ş'ye K D V dahil yüz otuz milyon beş yüz bin T L'ye sattı. F A İnşaat L T D, Ş T de arazinin kalan diğer yarı hissesini aynı gün aynı fiyata Kiptaş'a yüz otuz milyon beş yüz bin T L'ye sattı. Hatta bakın Sayın Savcım, bu alış satışta değerleme firmasından herhangi bir rapor da alınmadı. Uzatmayayım, ben bunu yazdığımda yıl iki bin yirmi birdi ve kamu zararı yüz otuz dokuz milyon T L tespit edilmişti. Rapora göre o günkü kur ile kırk yedi milyon altı yüz bin dolar zarar tespit edilmiş. Mesela Sayın Savcım, İstanbul Bilişim ve Akıllı Kent Teknolojileri A Ş yani İSBAK yetkilileri, A K P döneminde ihalesi yapılan İTAKSİ projesi kapsamında araç içi kamera ve bilgisayar sistemi alım işi için iki bin on sekiz yılında düzenlenen ihalelerde usulsüzlük tespit etmişler. iki bin on sekiz yılında ihale düzenliyor ama ihale iptal ediliyor. Sonra ihalenin şartnamesinde ufak değişiklikler yapılıyor ve ihale yenileniyor. Yaklaşık maliyeti elli yedi milyon T L olarak hesaplanan iş A K P'nin yerel yönetimlerden sorumlu eski Genel Başkan Yardımcısı ve eski milletvekili Hüseyin Tanrıverdi'nin oğlu Mustafa Furkan Tanrıverdi'nin şirketi Blink and Mobil bile altmış beş milyon T L'ye ihale ediliyor. Tesadüftür. Hatta seçim iptalinin olduğu bir ara dönem vardı. O dönemde de yine beş milyoncuk bir ihale daha verildi ama problem değil. Alınan araç içi kameraların e-taksi projesinde öngörülen niteliklerde olmadığı tespit edilmiş. Yine, mülkiyeti Kiptaş A Ş'ye ait Beykoz ilçesi, Dereseki Mahallesi, sekiz Pafta, üç yüz altmış parselde kayıtlı özel orman alanı statüsündeki beş yüz elli dört bin metrekare arazinin iki yüz altmış yedi bin metrekarelik kısmının Kiptaş'ın menfaatlerine aykırılık oluşturacak şekilde kullanılması konusu var. Burası, Berat Albayrak, Serhat Albayrak ve Ömer Faruk Kalyoncu tarafından kurulan Nun Eğitim ve Kültür Vakfı ile imzalanan bir Aralık iki bin on sekiz tarihli gayrimenkulün bir bölümünün bedel mukabili kullandırılmasına dair sözleşme ile üç parça halinde kullanılmış.